Anne ben hazırım. Heh, tamam kızım, çok güzel olmuşsun. Ekrem hazır mısın? Hazırım. Hı, tamam. Hadi bak çıkalım, bayramlaşmaya geç kalacağız. Tamam anne. Hadi gel artık Emre. Hadi. Tamam be, geldim Allah Allah. Düzgün koy o parfümü. Aldığın yere koymuyorsun. Öf aman be. Al oldu mu? Sana kafana güzel güzel bir şeyler tak. Üf, sana ne be? Şapkamı taksam acaba? Sanırım şunu takacağım. Tamam. Hadi artık. Geliyoruz be. Sus be. Hadi bakalım çocuklar. Geldim. Hah, hadi artık bayramlaşmaya geç kalacağız valla. Üf, tamam be. Aman. Hah, hadi oğlum giyin bakalım bunlar. Giyindim anne. Çal kapıyı artık. Hayatım hazır mısın? Bak kapı çaldı. Hazırım aşkım, ben baktım. Çık. Oo bacanak hoş geldin. Hoş bulduk bacanak. Oğlum geç hadi şöyle. Tamam baba. Hadi geç bacanak içeri, dışarıda kaldın. Geldim geldim. Hadi bakayım. Ben aldım şöyle de şey büyükler otursun oraya. Baba ya. Hoş bulduk ablacığım. Hoş bulduk ablacığım. Hoş geldin. Oh, hadi geçin. Hı. Geç oğlum hadi bak kuzenlerin gelmiş, oyna hadi. Tamam anne. E, siz ne yaptınız bakalım? Ne yapak, bayramlaşmaya geldik çocuklar. Bakın teyze şeylerinizin ellerini öpün teyzelerinizin. Tamam. Bayramın mübarek olsun teyze. Senin de kuzum. Bayramın mübarek olsun Mehmet abi. Senin de, senin de. Hadi oğlum sen de. Bayramın mübarek olsun teyze. Senin de kuzucuklarım. Bayramın mübarek olsun Mehmet abi. Senin de.
Hadi oğlum bak sen de öp ellerini am- şey abilerine, teyzenin. Tamam anne. Bayramın mübarek olsun Ekrem amca. Ekrem abi. Senin de senin de. Bayramın mübarek olsun teyze. Senin de kuzum. Aa, ablacığım biz gidiyoruz vallahi. Daha çok şey, yerleri gezeceğiz. Ablam otursaydın ya. Benim vallahi hiç zamanım yok. Daha bir sürü Ekrem'in ailesini, benim ailem daha. Annemgil falan gezeceğiz. Tamam ablacığım, güle güle dikkat edin. Hadi gelin çocuklar, Ekrem hadi. Geldim geldim. Hadi görüşürüz bacanak. Gel oğlum. Hadi Aymira sen de. Aymira gel. Ya ben teyzemle kayacağım. Aymira gelir misin buraya lütfen? Hadi, hadi teyzeciğim, dönüşte siz bize bir daha geleceksiniz. Tamam teyze. Of. Bir daha gelin ablacığım. Hadi görüşürüz bacanak. Hadi görüşürüz. Meryem. Görüşürüz, görüşürüz. Hadi bay bay. Oğlum bak kuzenlerin gidiyor. Hadi sen de bay bay. Bay bay. Bay bay Aymira. Bay bay Emre. Bay bay. Bay bay. Lana. Efendim kızım. Anne şey, siz çalışıyorsunuz değil mi şu an? Evet kızım, bir yerde sıra bekliyoruz babanla. Ha, tamam, nerede bekliyorsunuz sırayı? Flopebla Friends'ta. An annem biz de oradayız. Neredesiniz? Bak bak bir tane. Tam kapat, bulacağız biz seni. Tamam kızım. Ay hayatım, annem buradaymış. Sıra bekliyorlarmış galiba. Tamam aşkım, hemen bakalım da gitmemize gerek olmaz. Tamam hayatım, hadi. Anne. Kızım. Oy benim torunlarım gelmiş. Gelin bakalım gelin. Kay şuraya kay. Şşş. Beni de hemen attı ya. Benim torunlarım. Ne yaptınız?
Ne yaptınız? İyiyiz anneanne. Sen Emre? Sen? Ben de iyiyim anneanne. Çocuklar hadi. Çocuklar hadi anneannenizin elini öpün. Bayramın kutlu olsun anneanne. Senin de yavrum. El öpenlerin çok olsun. Bayramın mübarek olsun anneanne. Senin de kuzum. El öpenlerin çok olsun. Annem. Canım annem. Bayram mübarek olsun. Senin de kızım, senin de. Kaynana bayram mübarek olsun. Senin de damat, senin de. Çocuklar hadi dedenizin de ellerini öpün. Bayramın mübarek olsun dede. Senin de kuzum. Bayram mübarek olsun senin de. Bayramın mübarek olsun dede. Senin de kuzucuk. Benim torunlarım. Babam bayramın mübarek olsun. Senin de kızım, senin de. Bayramın mübarek olsun baba. Senin de damat, senin de haydi. Anne siz nerede, niye bekliyorsunuz burada sıra? Kızım ikimizden de patron bir şey istedi. Biz de böyle sırayı bekliyoruz işte. Hmm, kolay versin anne. Biz gidiyoruz daha Ekrem'in halalarının anne, annesini falan gezecek. Gezeceğiz. Tamam kızım, tamam gidebilirsiniz. Çocuklar hadi gelin gidiyoruz. Ya baba. Baba. Biz burada kalacağız. Ha, oğlum. Gelin buraya çabuk. Kızma kızma, onlar daha çocuk. Anne her istediklerini yaparsak olmaz ama böyle. <laughs> Anne. Neyse görüşürüz yavrucuklarım, görüşürüz. Görüşürüz annem. Görüşürüz anneciğim. Bayramımız mübarek olsun tekrardan. Görüşürüz baba. Görüşürüz yavrum. Hayatım ne yaptık da kız kardeşime geldik valla. Olur mu hayatım, olur mu? Sen benim kardeşimi gezeceksin. Ben senin kardeşini gezmez miyim hiç? Iy, lan. Neden hayatım? Yok bir şey yok. Seni, seni çok seviyorum aşkım dedi. Tamam hayatım. Hadi geçelim artık. Hadi.
Hayatım buraya olur mu? Lütfen. Annen de buradan sonra ziyaret ederiz. Tamam be. Bayram günü seni mi kıracağım? Hadi gidelim. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi gidelim. Ay çok güzel burası. Gel şöyle oturalım. Oğlum siz de şöyle oturun. Sen şöyle otur bence Ekrem. Hı. Çocuklar da aramıza otursun. Oturun bakalım. Hı. Şöyle. Bakar mısınız? Buyurun, ne istemiştiniz? Biz mi şey kalacaktık da. Yeşil, kırmızı, mor, sarı. Tabii hemen geliyor. Buyurun efendim. Mor ve sarı içecekleriniz. Sarı, sarı. Teşekkürler abi. Moy. Benimki moy. Al bakalım küçük kız. Hemen diğerlerini de getiriyorum. Zahmet olacak. Yeşil ve kırmızı içecekleriniz hazır. Benimki yeşil olacaktı. Buyurun. Benimki de kırmızı olacaktı. Buyurun. Teşekkürler. Az sonra hesabı öderiz. Tamam. Oh bitti be benimki. Ya baba niye çabuk bitirdin? Yarış yapacaksın. Öyle kızım öyle baban. Lüp diye bitirir valla. Gel biz seninle yarış yapalım. Ben ben. Sen öbür kefere ol. Bitmiyor. İşte anne benimki şimdi bitecek. <gasps> Bitti, ben kazandım. Tamam. Oğlum hadi gel şimdi sen de yapalım. Tamam. Bitmiyor. Şimdi bak benimki bitecek. İzle. Bitti. Ben kazandım bu sefer. Of ya. Tamam. Hadi gel hesabı ödeyelim artık. Tamam be hadi. Gözlüğümü aldın hanım.
<gasps> Anne? Baba? Anne baba mı? Hani? <gasps> Annem babam hoş geldiniz. Biz de tam hesabı ödeyip size geliyorduk. Çocuklar hadi bakalım verin bana milkshake'lerinizi. Babaannenizle ağababanızın ellerini öpün. Tamam baba. Bayramın mübarek olsun ağababa. Senin de kuzum. Bayram mübarek olsun babaanne. Senin de kuzum. Hadi kızım sen de. Bayramın mübarek olsun ha baba. Senin de, senin de. Bayramın mübarek olsun babaanne. Senin de kuzum, el öpenlerin çok olsun. Biz de tam hesabı öde ödeyecektik ki siz çağrımıza çıktınız. Öyle mi anneciğim? Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Biz hesabı ödeyecektik. Şöyle koyuyorum onları da. Tabii. Şuradan geçirin. Tamam. Kızım ne yapıyorsun? Biz ödeyeceğiz tabii ki de. Ya anne ya ama ayıp oluyor her seferinde. Tamam tamam, bir dahaki sefere sen ödersin artık. Tamam, teşekkür ederiz. Bizi umarım bir daha ziyaret edersiniz. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum valla. Hadi çocuklar gidiyoruz artık. Tamam anne. Hadi anne görüşürüz. Allah'a emanet. Kızım gel. Üf, çekil be. Gel. Vallahi bir daha asla gelmem buraya. Aa, gerçekten bu robotlar çok salak ya. Hadi bakalım çocuklar, gelin bayramlaşmamız da bittiğine göre artık evimize geçip uyuyabiliriz. Zaten akşam oluyor. Hadi bakalım. Çocuklar şimdi e, odanıza geçiyorsunuz. Üstünü değiştiriyorsunuz. Öyle uykusuna yatıyorsunuz. Baba. Baba yok. Baban yok. Dediğim olacak. Çabuk. Tamam. Hadi geçin bakalım çocuklar.
Heh, değiştim ben. Ben de değiştim. Annemgile bakalım hadi. Onlar da değişmiştir be. Anne biz değiştik üstümüzü. Aferin, aferin benim kuzularıma. Aferin. Şimdi direkt öğle uykusuna yatıyorsunuz. Zaten akşam oldu görüyorsunuz havayı. Şimdi biz de yatacağız. Gelin bakalım kuzucuklar, ben sizi yatıracağım şimdi. Sana yataklarım gelirim ben. Tamam. Gelin benim kuzucuklarım. Ay Mira, bu telefon niye açık? Kapatalım. Hı. Hadi bakalım uyuyorsunuz şimdi Ay Mira yatağına. Oh benim güzel kızım, iyi geceler. Emre yatağına. İyi geceler benim güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Hadi bakalım. Oho, Ekrem de uyumuş be. Ben de yatayım bari.